Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar en sonki videomuzda arkadaşlar üçüzümü öldürmüştüm arkadaşlar. Ve arkadaşlar ikizimle çok uğraşmıştım ama üçüzümü hemen arkadaşlar bir günde hallettim. Tabii o zamanlar benim bu güçlü kılıcım yoktu. Ama arkadaşlar ikizim bir de hep dövüşürken falan hile yapıyordu. O yüzden arkadaşlar zorluyordu. Ama ikizim benim üçüzüm gibi yapmadı. Üçüzüm iyi birisi olmadı. Fakirin ikizi de iyi birisi olmadı. Ve fakirin ikizini arkadaşlar öldürdük. Evet arkadaşlar. Fakirin ikizinden de kurtulduk. O da öldü arkadaşlar. Arkadaşlar. Oh be. Yavaş yavaş arkadaşlar düşmanlarımız azalıyor ve dostlarımız artıyor. Bir katil SWAT kötü oldu. Ah be katil SWAT ya. Neden böyle bir şey yaptım ki? Öf, öf, üçüzümü de öldürdüm zaten. Biz ne biçim kardeşiz lan? Bir de arkadaşlar dördüzüm var. Bu dördüzüm de şimdi bir gün gelir başıma bela olur arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sadece bu kadar mı? Bir arkadaşlar şeytan ikizim var. Evet, şeytan ikizim de var arkadaşlar benim. Oho, ben bunlarla nasıl uğraşacağım? Bu arada arkadaşlar Yakup'un da şeytan ikizi var. Evet. Bu şeytan ikizler arkadaşlar bildiğiniz yani böyle insan değiller ha, şeytanlar. Anladınız mı? Bu her tarafı kanlı manlı böyle şey işte korkunç karakter. Mesela korkunç palyaço ile aynı güçteler. Yok, korkunç palyaço ile aynı güçte değiller. Şöyle bir baldeyi yenerler. Yani şeytan ikizlerimiz arkadaşlar o kadar kötü ama arkadaşlar uzun bir zamandır arkadaşlar Yakup ve ben şeytan ikizlerimizle karşılaşmıyoruz. Neyse. Arkadaşlar o zaman ne yapayım? Şöyle. Abicim üstümü çıkarayım. Evet ya. En son dövüşmüştük. Hem bu arada arkadaşlar ikizimin de eşyaları burada. Şu eşyaları arkadaşlar atayım. Şöyle bekleyeyim. Arkadaşlar siz olun arkadaşlar. Sakın çöpünüzü yere atmayın. Arkadaşlar ben şimdi yere atmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü daha şehrimize çöp bidonu arkadaşlar yapılmadı. Şehrimizi yavaş yavaş geliştirdiğimiz için arkadaşlar. Neyse şu üçüzümün eşyalarını atayım. Tamamdır. Zaten çöp bidonu yaptıklarında arkadaşlar onları alırım, çöpe atarım. Neyse arkadaşlar. O zaman bugün kahvaltı yemeğimi yapayım. Ama bu arada arkadaşlar ben de gizli geçit arkadaşlar tekrardan gideceğim. Çünkü Hasan Usta dedi ki ben tek çalışırım abi, senin çalışman gerek yok. Biz de kabul ettik arkadaşlar.
O yüzden arkadaşlar bugün son gün, sonra arkadaşlar ben de şehir büyüyene kadar ben de arkadaşlar ailemle gizli sığınağımız değil de geçidimizde kalacağız. Neyse arkadaşlar ben o zaman şöyle üstümü çıkarayım arkadaşlar. Videoyu durduruyorum ki falan olmasa da şöyle yapsam. Kamerayı böyle buraya koysam. Yok da boş verin ya. Aa. Aa. Arkadaşlar merhaba. Ne olmuş ya bana? Arkadaşlar en son kral adamla dövüşmüştük ve arkadaşlar kral adam beni yakarak öldürmüştü. Ben şimdi nasıl yaşıyorum? Arkadaşlar kendimi çok güçlü hissediyorum. Kral adam beni arkadaşlar çok kötü öldürmüştü. Lan yoksa bu benim hayaletim mi? Evet. Arkadaşlar bacaklarım yok, sadece kollarım, vücudum, bir de kafam var. Evet arkadaşlar hayaletim geldi. Oley. Yani ölmedim. Arkadaşlar öldüm de hayaletim geldi arkadaşlar. Bazı insanların hayaleti gelemiyor arkadaşlar. Ama benim geldi. Oha bir de uçabiliyorum da. Oha bakayım. Hızlı koşabiliyor muyum? Yok. Ya arkadaşlar koşmaya çalışıyorum da böyle kaplumbağa dönüyor. Dur dur ben şimdi size gösteririm. İstediğim zaman görünmez olabiliyor muyum? Şöyle. Aa, kepçe adam görünmez olsun. Olmadım arkadaşlar. Neyse o zaman ben şu ikizime bir gününü göstereyim. Allah üçüzüme yanlışlıkla ikizim dedim. <laughs> Arkadaşlar ya da kıyafetlerimi çıkarmayayım ya. Evet arkadaşlar. Kıyafetlerimi çıkarmayacağım. Merhaba. Bakın bakın arkadaşlar. Beni görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar. Neyse kıyafetlerimi çıkarmama kararı aldım. Arkadaşlar elmas zırh böyle benim üstüme daha da yakışıyor. Neyse şöyle bir şuraya geçelim. Lan o ses neydi? Vay, arkadaşlar artık çok güçlendim. Şu arkadaşlar uzaktan kapı açma yeteneğim de var. Mesela kapı kapan. Evet kapandı. Neyse. Hı? Sen de kimsin? Merhaba, beni tanımadın mı? Ben üçüzün. Hani beni öldürmüştün. O günü hatırlamak istemiyorum. Seni şimdi ben ne yapayım ha, ne yapayım? Şimdi elimdeysen seni öldüreceğim. Hadi bakalım son sözlerini söyle. Seni elimdeki ateş kılıcımla yakacağım. Ha bir o kılıçla bir şöyle bir bana vur hele bir. Vur vur. Hiç yani çekinmene gerek yok. Vur vur. Vursana.
Oğlum ne yapıyorsun? Bekle. Arkadaşlar. Gel sana şöyle bir sarılayım. He, sarılıp beynime kılıç batıracaksın değil mi? Biliyorum o taktikleri. He, dur bir kılıcı şöyle batır. Tamam böyle tuttum. Koş ve gel. Aa. Lan doğru ya, sen hayaletsin. Evet evet, hayaletlere bir şey olmaz. Şimdi seni öldü. Allah düştük. Şimdi seni öldüreceğim. Son sözlerini söyle. Son sözüm. Sen benim ikizim gibi değilsin. Tamam mı? Alev komutan da kötüydü ama iyi oldu. Ama sen bu şansını kullanmadın. Hadi öldür beni. Ölmeye dünden razısın. Hadi bakalım geber. He? He? Ölmedin mi? Neden beni öldürmedin? Gel şöyle bir sarılalım senle. Neden? Gel sarılalım yoksa iyi birisi mi oldun? Evet ama benim hayaletim çıktı şimdi, o ne olacak? Evet doğru söylüyorsun. Orası biraz sıkıntı. Ama neyse böyle daha iyi değil mi? Bari düşmanlarımızla uğraşsın. Hayır maalesef. Niye? Benim gitmem gerek. Ne yani düşmanlarımızla uğraşamayacak mısın? Bak senle şöyle bir sana 2 ayda bir ziyarete geleceğim. Neden? Nereye gidiyorsun? Çok önemli işlerim var. Görüşürüz ikisi. Ha bu arada yeni düşmanım geliyor. Ne? Yeni düşmanım mı? Adı ne? Adı Casper. Ne Casper mı? Şu Ferit'in kuzeni Casper mı? Dart PS'in arkadaşı. Yok yok. Sevimli hayalet Casper diyorlar diye. Küçükken sen izlemiyor muydun? Yok izlemiyordum sen. Ben izliyordum. O da kötü olmuş ve geliyor. Dikkatli ol. Tamam. Görüşürüz. Ha, bu arada bir tane daha kötü geliyor. Ne? O kim? Mavi bebek. Yakında mavi balina da gelir diye düşünüyorum ben. Zaten o da değil ki ben de belki alev adamın takımına girerim dedi. Oha. Neyse. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar keşke insan pardon hayalet olmadan önce düşüneydim. Arkadaşlar ben burada kalmak isterdim ama arkadaşlar benim gitmem gerek. Arkadaşlar böyle kendime böyle bir yol yaptım ve bu yolu izleyerek gideceğim. Arkadaşlar ikizim pardon üçüzüm.
Casper hep onunla uğraşacak. Casper görünmez. Ama sadece ben onu görebilirim. Çünkü ben hayaletim. Ve ikisime ben yardım etmek çok çok isterdim ama arkadaşlar maalesef yapamayacağım. Arkadaşlar ben bunu yapamam. Ben süper kahramanların yanlarına gideceğim şöyle Avengers takımının. Üzgünüm iki, pardon üçüzüm. Ama arkadaşlar 2 ayda bir ziyarete geleceğim. Eğer çok zor durumdaysa Avengers takımından çıkacağım. Evet arkadaşlar, yani Avengers takımında değilim de sadece onlara yardım ediyorum. Ama eğer üçüzüm ben çok zor durumdayım yardım et derse hemen Avengers takımını satıp gelirim. Evet, neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.